Takipçi sayısı kadar izmarit toplayacaktım. Umarım yaparız. Biraz ayağım ağrıyor. Zaten bu mecraya girmemi sağlayan da aya- <laughs> bu ayak rahatsızlığı oldu. Hayatta bedelini ödediğim, sınavına girdiğim, başardığım şeyleri e, tanımadığım bir yerde işte Yozgat'ta, Kütahya'da, Zonguldak'ta, bilmiyorum işte bir, bir, birilerinin hayatına dokunabileceğini ümit ederek yayınlara başladım. Dağcılıkla başladı. Alım gücünün çok yüksek olduğu dönemde. Sonra onu durdurdum. Çünkü insanları bu kadar pahalı bir spora yönlendirmek hiç doğru değil. E ben neyle uğraşıyordum? Halk arasında topuk dikeni adı verilen rahatsızlık ve özellikle A Ö F, Ö S Y M sınavlarıyla uğraşıyordum. Buralardan çok güzel geri dönüşler oldu. O zamanlar tabii hayatımızda YouTube Shorts, TikTok yok. YouTube Shorts biraz bana ne yapmam gerektiği konusunda itici oldu. Nedense benim çöp videolarım çok izleniyor. Açık profilli bir insan olduğum için önce sizler gibi YouTube'da yorumlamaya, yorumlar bölümüne, sonra video yayınına, en sonunda da haberim yok, ekşi sözlü yazarı yapmışlar beni. Son olarak da oraya koydum. Yani liyakatın olduğu yerde benim zaten dostlarıma ve misafirlerime e, taahhüdüm şudur. Engellenmeyeyim yaparım. Ama yani engellersen yapamam. Yani geçmişim E-Devlet Ö S Y M kayıtlı, kanıtlı. Son dönemlerdeki favori lafım ve ölene kadar bu olacak. Kanıtlı, mağduriyetlerle dolu. Dönem dönem karşınızda olacağım. Yaşadığım şeyler olacak. Sosyal medyadaki kişi ve gerçek hayattaki kişi, yani gerçek hayatta da bu, bu şekilde karşılaşacaksınız. Bu, bunu başarmaya çalışıyorum. Çünkü eğitimli kesimin e, geri götürüldüğü bir sistemde yaşıyoruz. Yani dört tane yani mühendis olur, farklı bir branş olur. Yani eğitimli insanın, dört tane insanın şöyle kırk dakika bir araya geldiğinde işte Necip Hablemitoğlu'na hiç bahsetmemesi, Bahriye Üçok'tan hiç bahsetmemesi, Ahmet Taner Kışlalı'dan hiç bahsetmemesi, Türkan Saylan'dan hiç bahsetmemesi. Ya bu başarıldı. Bu başarıldı. Varsa yoksa maç, dedikodu, acun. Bu başarıldı. Kendinize çok iyi bakın. Ee, YouTube kuralları gereği haftada bir canlı yayın yapmak gerekiyor. Çok izleyici gelmez başta. Enteresan bir şekilde benim yani izlenmeler çok değişik. Patlamalı bir videomda beğeni az, beğeninin çok olduğu bir videoda izlenme az, abone artarken yorum çok az. Değişik bir durumum var. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Oh, keşke bunu yan videoya yapsaydık değil mi? Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.